Ya ben çok teşekkür ederim hepinize bugün burada olduğunuz için.
Asıl biz teşekkür ederiz. <chuckles>
Bu arada notlarım, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Notlarımın yarısı duruyor. Yarısını <laughs> konuşmadık. Ee, çok kısa tek bir şey konuşmak istiyorum kitaba dair. Ondan sonra e, devam edelim. Yani son yorumlar alıp kapatalım. Ee, Şahin, böyle lütfen refleksif yazın chat'e bunun cevabını. Aklınızda şu an ne var? Şahin'in cinsiyeti neydi? Yani Şahin dişi mi erkek mi?
Şahin aslan da aslan.
Aslan ama dişi mi erkek mi?
Bana göre kadın. <chuckles>
Bakıyorum gelen cevaplara. Erkek, erkek, erkek diye okudum. Ay. Ceren, Ceren Hanım siz kadın demişsiniz. Herhangi bir cinsiyet ataması yapmadım geldi. Ben e, şunun için sordum. Bu refleks bende mi çıktı diye. Ben e, Şahin'i kadın olarak okudum. Yani Şahin'in bir cinsiyet, Şahin'e bir cinsiyet atamam gerekirse, eğer bu bir sembolik anlatımsa, e, Şahin'in kadını temsil etmek üzere onun bir sembol olarak orada kurgulandığını düşündüm. E, nedeni de şu, şeyin öldüğü, neydi Atıf, Arif, neydi o adamın adı ya? Şahin'in şeyi.
Asım.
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 Asım. E, Asım öldüğünde işte ilk bu Şahin'le tanıştığımız yerde, Şahin'den bahsediş şeklini hatırlarsınız. E, bir aslanı vardı diyor. Hiç kükremezdi diyor. Asım işteyken onu evde bekler. Asım onu gezdirmeye götürünce de e, sanki rap rap vuracakmış gibi görülür ama hiç sesi çıkmazdı aslında diyor. Hiç kükremişliği yoktur, kimseye de bir şey yapmışlığı yoktur diyor.
Aslan ama aslanlığını hiç göstermiyor.
Evet ve e, en zorda kaldığı durumda bile Asım onu hiç çalıştırmadı diyor. Ben bunları okur okumaz e, <laughs> Şahin bir e, şey olsaydı kadın olurdu.
Kadın.
Bir eğer bir insan olsaydı ve bir cinsiyet atasaydım, e, toplumsal cinsiyet rolü olarak söylüyorum, cins olarak değil, kadını atardım dedim. E, bu da beni çok üzdü bu farkındalık, bunu yapmak. Bu arada aslında yani Şahin'e sonrasında Şahin Bey denilince de çok şey oldum. Bey mi? <laughs> Ne? Falan diye. Çünkü oraya kadar şöyle geldim ben. Şimdi mesela Şahin, ya bir aslana Şahin ismi koyup e, ya olmadığı başka bir şeyin e, adı altına sıkıştırıp e, aslansın kükreyemiyorsun, şahinsin uçamıyorsun bir noktaya sıkıştırıp bana yani bir şey daha ne kadar kadın olabilir, resmen kadını anlatmış gibi geldi ilk anlattığı yer. Bu sayfayı hatırlıyor musunuz? Şahin'le olan muhabbeti hızlıca açıp bir orayı geçelim. Herkes kesin çizdi altını. Ben nereye çizmişim diye hızlı hızlı gidiyorum.
iki yüz iki sanırım.
Sayfa iki yüz üçte de kükreme meselesi vardı.
Bakıyorum hemen.
<laughs> Şahin. <laughs> Çok da uzatmayalım, şaşır bitsin. Bayılıyorum ya bu Mihrap'ın şeyine. Sinem Sal'ın dili gerçekten burada bile çok o kadar keyifli ki değil mi? Fark okurken şey oluyorsunuz.
Çok.
Ee, mesela burada siz Şahin'in ses tonunu mesela şöyle bir kükresem nasıl rahatlarım biliyor musun? Ee, dediği kısmın hemen ardından işte bilmez miyim ama ben kükremiyorum, kükrersem mahallede tutmazlar beni. Doğru diyorsun, sessizsin diye sevdik seni diye bir yer var mesela. Bir aslanı sessizsin diye, kükremiyor diye tamamen <laughs> aslanlığından ayırıp e, olduğundan başka bir şey olarak sevmek, sevmek midir? Bu mahallenin bu aslana yaptığı e, iyilik midir? Yoksa yani mahallenin aslana karşı yaptığı bir fedakarlık mı söz konusu sizce? Yoksa aslanın mahalleye karşı bir fedası, fedakarlığı mı söz konusu? Bunları böyle sorarak ilerliyorum. Sonra sizden e, söz isteyeceğim. E, <laughs> bozuk musluk sendromu demesi bana mandalina kısmında da e, şeyi çok benzetti mesela.
Ya.
Kendisine de mandalina sendromu diyor. Mandalina neydi o? Bir saniye yazmıştım. Mandalina kuralı. Ee, bir şeyleri böyle bir garip isimli kural haline getirmesi mesela sanki şey gibi geldi. Sonunda e, Mihrap konuşabileceği kendi dilinden konuşan birini buldu dedim. Çünkü annesi dinlemiyordu, güçlü ol diyordu vesaire ama Şahin şak diye kendi dilinden cevap verdi ona.
Çaresiz Pandora sendromu.
Aynı şekilde çaresiz Pandora sendromu.
Biraz Mihrap kendi karakteriyle Şahin'in karakterini de birleştirmiş olabilir mi? Sanki ben hep okurken onu öyle gördüm. Sizler ne düşündünüz? Yani hep e, kendi özelliklerini ona sanki kendisiyle konuşuyormuş gibi.
Etmiş.
Şahin'le konuşurken e, kendi iç konuşmasını yapıyormuş gibi. Ben kendisiyle çok birleştirdiğini düşündüm.
Ben not aldım bununla ilgili. Bir saniye. Ee, hı. Şahin'in kükrememesi olayını hatırlıyorsunuz değil mi? Şahin kükremiyor diye. Şahin'in Mihrap'ın hayatında, hayatındaki eylemlerine verdiği tepkiyi bir daha okursanız dikkat edin. Çünkü Şahin Asım'ın telefonundan Dalyan'a yazınca kükrüyor. Yani Mihrap Dalyan'a yazınca Şahin kükrüyor. Ya da işte e, bir şeye dönüp yine Şahin mesela bazı yerlerde şak diye ortaya çıkıyor Mihrap bir şey yaptığında. Şahin bir şey gibi e, Yani orada belki bir ikinci e, tavan arasına kapatılmış derler ya, o işte eski edebiyatta tavan arasında gördüğümüz kadının ikinci kimliği gibi bu sefer onu aslana vermiş. Ki koyabileceği de müthiş bir şey yani. Her neresinden tutsanız, o yüzden dedim erkek şey kadın olsa olurdu diye. Hakikaten de mihrabı çok güzel yansıtacak bir şey yaratmış. Yani bir aslan bir mahalleye ne kadar uyabilirdi, bu kadar <laughs> uyabilirdi.
Evet.
Hiç garip durmamış ve mükemmel bir iş aramış.
Yani kendisini çok güçlü görüyor. Ee, Şahin gibi güçlü görüyor ama kükrersem e, bu toplumda silinirim diyor. Kabul görmem. Yani ben sanki biraz şeyle e, kendisiyle bağdaştırmış gibi e, düşündüm.
Kesinlikle.
Hani e, Dailen hayal olabilir mi dedik. E, ben biraz Şahin e, hayal ürünü gibi e, hissettim sanki.
Kendisiyle kesinlikle bağdaştırıyor ve sadece kendisiyle değil, aslında toplumsal yapımızla da bağdaştırıyor.
Evet, evet, evet. Kadının yeriyle bağdaştırıyor.
Küçük ata sendromu diyelim buna da.
Evet, yani e, toplumda kadının yeriyle bağdaştırıyor. Evet, bu kadınlar bu kadar güçlüler ama kükrerlerse ne olur bilmiyoruz. <laughs>
Heh, evet.
Aynen öyle ve sonu çok güzel bitmiyor mu? Şahin, çok teşekkür ederim. Şimdi nasılsın? Biri bana ilk kez nasılsın diye sormuş gibiyim. Yani bunu hangimiz yaşamadık gerçekten, o şeyi, güçsüz olmanın kabul edilmediği ya da işte o şey de çok, mesela ben mümkün olduğunca artık özellikle işte kadın arkadaşlarıma da erkek arkadaşlarıma da çok fark etmiyor aslında ama kadınlar bunu birazcık daha zor yapıyor galiba. Ee, güçsüz olduğunda bizim toplumda bir şey var. Boş ver, hemen güçlen, hemen ayağa kalk. İşte As- Asiye'nin yaptığı gibi yani hem izi, üzülmesine izin vermiyoruz karşımızdakinin. Çünkü güçsüzlük buralarda çok kabul gören bir şey de değil. Ee, hem de sonrasında işte hiçbir duygusunu anlatamayan insana o duyguları hiç yaşamamış, öyle bir ağrısı sızısı hiç yokmuş gibi davranıyoruz. Yani bunu davranmayan tek kişi Şahin oldu. Bir aslan, Şahin isimli bir kükremeyen aslan bir kadını anlayacak tek kişi olabilir mi mahallede gerçekten? Oldu. Ee, bence bu da Sinem Sal'ın küçük mucizesi yani bu kitapta. Ee, hepimize bir Şahin lazım demeden de geçemeyeceğim. Bir bunu sormak istiyorum.
Ego diyebilir miyiz? Ego diyebilir miyiz?
Yani e, alter ego diyebilirsiniz işte yani
Evet.
Evet.
diyebilirsiniz aynen. Çünkü işte ikinci kişilik aynen yani aslında e, bir şey sürekli anlatıyor.
İçimizdeki çocuk. Evet.
Bir yere kadar Mihrap'ın iç sesi de benzer bir görevi görüyor.
Tabii.
Ama Mihrap da kendi kendine kendi bedeninden bir ses çıkardığı için muhtemelen. Yani kendi bedeninde bir yere kadar yabancılaşabiliyorsun belki kendine. Kendine karşısına alıp konuşacağı birini buluyor. Ve ben bu bir insan olmasına bile gerek yok. Yani o karşılıklı konuşma nasıl bir ihtiyaç ki? Bazen işte öyle değil midir? Yani kedisi olan falan da bilir ya. Benim kedim işte yani vefat etmeden önce. Ben onu karşıma alır, konuşurdum, derdimi anlatırdım. Böyle bir de o kadar da anlardı ki ben şahsen çok eminim bir sürü arkadaşımdan daha net anladığına. Bazen bir şey, birini karşınıza alıp konuşmanız gerekiyor. O karşılığı bence burada Şahin çok iyi vermiş. Ve bu isimlerden bahsetmiştik ya, Asiye'nin mihrabın nasıl diye. Asım'ın ismi e, Osmanlıca'da iffetli, kendisini günahlardan men eden ve günahtan sakınan anlamına geliyor. E, iffeti koruyan birazcık ve işte bir kadını sessiz, bir aslanı kükremesiz hale getiren şeydir ya hep e, gülmeyin, topluluk içinde gülmeyin, topluluk içinde ses çıkarmayın vesaire, günah, yasak, yasak, ayıp diye böyle yapıştırırlar. E, ona da bence çok güzel bir şey, Asım ismiyle de onu güzel tutmuş yani, öylesine bir isim de koymamış. E, konuşacak milyon tane şey var aslında. Ben sadece pazara kadar düşünmeniz için başlık vereyim. E, mesela şu mahalledeki şeyleri, ben bence bu arada pazara kadar kitabı okuyabilen bir daha okusun. Çünkü hiç inanılmaz şeyler çıkıyor ikinci okumaya. Hele ki konuştuktan sonra. Ev ve evlilik konusuna nasıl yaklaşıyorlar? Kadınların hikayeleri bizi nereye götürüyor? Ee, bir işte psikolog ve hastane ve intihar, yaşam ve ölüm. Yani yaşamı <laughs> ayakta tutmak ve artık yaşamı bitirmek arasındaki o dengeyi nasıl kurmuş kadınlar? Ee, Beleş Devlet Hastanesi'nde check-up'tan e, işte her işte bir mahallenin beleş devlet hastanesinde check-up yapması kendini hayatta tutma çabasıyken mahalledeki herkesin bir iletişim şekli olarak intihar etmesi neyin karşılığı, bunun karşılığı mı? Bu yaşam ölüm dengelerinin kadının hayatında ve hikayesinde nasıl bir denge bulduğunu biraz belki bakabiliriz. Anneyle Selami'nin, Selami miydi adamın? Babanın hikayesine çok belki değindik aslında.
Bu mahalleyi Uğur Dündar bile bastı yani. <chuckles> Öyle değil mi?
Evet ve, ve
<chuckles> Ben orada koptum yani. O bile vardı e, kitabın içinde.
evet.
<chuckles>
Ve ben oradaki şey tepkisine bayıldım ya. Ee, sadece beni değil herkesi aldatmış.
Aldattı.
Cümlesi var ya,
Evet.
Kasap.
hakikaten bir kadının kuracağı cümleydi. Yani beni değil herkesi aldatmış.
Kasap.
Şey, kesinlikle katılıyorum.
Çok içten bir tepki.
Anne ve kız, ben çok yani bu kitabı sadece üç saat anne kızı konuşarak ve anne kız bağını konuşarak da konuşabilirdik. Çeşitli metinler arası şeylerle, değinişlerle de. Ee, biraz daha az tuttuk. Belki biraz daha şey hassas da bir konu aslında. Yani konuşması çok uzun da süren bir konu. Ee, ama bence şu önemli. Bir yerde diyor ki, hemen buluyorum size. Canım çok sıkılıyor baba. Annemle iyi bir ikiliyiz evet ama annemle ikili değil de sadece anne kız olabilirdik. İki kolun teki gibi yaşamaktan usandım diyor.
E, bu
Çok iyiydi, çok.
mükemmel bir cümle. E, ve bu az önce yine bahsettiğiniz, yanlış hatırlamıyorsam Ceren Hoca bahsetmişti.
Çok.
Bu ev şey, birilerinin sürekli şeyine gitme, e, hapsine gitme. Doğru mu hatırlıyorum?
Ait olma hissi.
Hapis konusunda.
Bir yerlere ait olmak.
Burada da, e, annem bu güven, bu düzeni güvenli buluyor.
Ya.
O yüzden burada mutlu ama ben herkesin hapishanesinde yaşıyorum. Annemin, babamın, Doğan'ın dediği ve onlar işte o hapishanelerinde yalnız kalmak istemiyorlar.
Çevrenin.
Sen de gel diyorlar. Tamam olur diyorum dediği bir yer var ki bence bugün maalesef ki özellikle kadınlarımızın, çünkü erkekler biraz daha evden uçma konusunda rahatlar. Ee, özellikle kadınlarımızın çok ım, maruz kaldığı bir hapsolma meselesi. İşte bu bekleyiş ya da hayatının ya ikisi arasında bir ev bile kuramıyor olmak, evi bir evlilikle kurabiliyor olmak bile bu hapishanenin devam ettiğinin bence çok net bir göstergesi ama bunun üzerine çok uzun konuşuruz. O yüzden bırakacağım. Ee, son yorumlarınızı alayım. Etkinliklerimizi çok kısaca tanıtayım size. Fotoğraf çekelim. En sevdiğim kısım.
Aslı Hanım'ın mesajı da çok güzel. Ben teşekkür ediyorum bu bilgiler için Aslı Hanım. Ee, bunları ben ilk kez duydum şimdi.
Ben şimdi bakacağım.
Ee, yani hani bu haberleri e, duymamıştım ben. Teşekkür ediyorum. Ç- mesaja yazmışsınız.
Çünkü Şahin'i polislerin elinden kurtaran da mahallenin kadınları.
Çok iyi.
Eğer Şahin bir kadınsa kadını kollayan yine kadınlar demiş Melis Acar yukarıda. Ben hepsine yeni bakıyorum. Çok güzelmiş bence.
Evet, o da çok güzel. Yani Aslı Hanım, ben bu haberleri duymamıştım. Çok sağ olun.
Aslan ya da kaplan mıydı? Bu tarz bir hayvan besleyen biri haberlere konu olmuştu. Ciğerini geri isteyen bir kadın da vardı. Zamanını hatırlamıyorum. Ee, hayatın içinden hikayeleri ucundan tutup birleştirmesi çok güzeldi bu. Evet, bu açıdan demiş. Bu arada ciğer mevzusunu konuşmadık ama herhalde ciğer en bariz, bağıran, ben bunu demek <laughs> istiyorum <laughs> diyen e, kullanım metaforlardan biri.
Ama kendini yenileyen, bunu sakın unutmayın. Burası da çok bence manidardı ve çok etkiliydi.
Evet, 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 doğru.
Kendini yeniler. Bu kadar net.
Ve çok güzel bir şey söylediniz. Ne dediniz? Dediniz ki ciğerini herkes, kimin ihtiyacı olsa, Julien'in de olsa Julien'e de verirdi, annesinin de olsa annesine de verirdi.
Aynen. Kesinlikle.
Bence en önemli noktalardan biri de bu, bu ciğer konusunda. E, muhteşem bir şey. Ama lütfen ekledik, eklemek istedikleriniz olursa alalım. Yoruma ya da sesli olarak e, son yorumlarınızı alalım. Fotoğraf çekip kapatalım.
Ben intihar meselesine çok küçük bir şey ekleyebilir miyim? Ee, aslında bence intihar meselesinin ilk yansımasını bu Sevgi'nin evlendiği bölümde görüyoruz. Çünkü Sevgi'ye diyor ki kurbanlık gibi olmamış mı? Yani aslında ilerleyen bölümlerde gerçekten hani hayatına son vermeyi düşünen kadınlar hakkında bahsederken çok çok daha önceki bölümlerde de dolaylı olarak evliliğin de o hayatın sonu olduğunu, kurbanlık olduğunu belirtiyor. Benim o çok hoşuma gitmişti bu bağlantı.
O cümle miydi düğünden kovulmasına neden olan Melisa
Kendi
Evet.
Hanım? O
Evet, evet.
Evet, o
Kına
Evet, evet.
cümleyle kovuluyor.
gecesi, kına gecesi.
Evet, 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 doğru.
sessizlik olmuştu. Kurbanlık gibi olmamış mı?
Zaten davetsizdi ama. <laughs> <laughs> O da ayrı bir konu.
<laughs> Aynen.
Çok katılıyorum bu arada. Çok güzel bir noktaya değindiniz. Ki zaten kendi işte koyunundan mıydı? Koyunuydu galiba. Pamuk diye bir şeyi vardı eve giren. O da mesela e, pamuk gibi bakılıp sonra işte etini yediğimin bu olduğunu fark etmiştim dediği. Dediğiniz gibi o yaşam ölüm işte akışına güzel bir ince bir örnek vermiş orada. Ee, başka var mı yorum yapmak isteyen? Ben arkadan çok özür dileyerek şunu bir kapatacağım. Ses çıkmasın. Başka var mı yorum yapmak isteyen?
Ben bir şey eklemek istiyorum.
Buyurun.
yüz altmış ikinci sayfada der ki, mutsuz olacaksam olayım. Nedir yani? Yeter ki şu mutsuzluğumda azıcık benim de payım olsun. Oradaki iki paragrafta üzerinde çok çok uzun konuşulabilecek, e, bir, e, paragraf olmuş. Muhteşem buldum. Kapattım, tekrar okudum, kapattım, tekrar okudum, genelleme yaparak. Tekrar tekrar gerçekten vurucuydu o bölümde. Onu da atlamamak gerekli. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ben de son bir şey belirtebilir miyim?
Kim konuşuyor?
Hayır.
Buyurun.
Ya bu iki yüz altıncı sayfada ben herhalde bir saatimi geçirdim yani. Kuruyup kalmaktan değil ama çürüyüp gitmekten korkuyorum cümlesi vardı ya.
Hmm.
Orada herhalde yani dedim o kadar derin bir cümle ki bir saat düşündüm ya durup. Çok güzeldi o dizelerde yani.
Güzel. Bu arada kuruyup kalmak da biraz kız kurusundan gelen, yani işte o evlilik değil de aşksızlıktan, yani evlenmemekten değil ama aşksızlıktan belki.
Onu belirtmek istedim. Evet.
Bu arada şunu da eklemek lazım. Düşüncelerinizi pazar günü, tabii ki bu şey değil, son tartışmamız değil. E, pazar günü tekrar konuşuyor olacağız Sinem Hanım'la bu sefer. Daha da heyecanlı böyle bir şey olacağız. Bunu böyle mi yazdınız? Bundan mı? <laughs> Falan diye soracağımız büyük ihtimal bir gün olacak. Ama e, mesela şeyi merak ediyorum. Dalyan'la kavuşsalardı yine böyle bir aşk hikayesi olur muydu? Ben de ben sanmıyorum mesela. Yani bence e, Dalyan bir tutku, işte hatta konuştuk ya bir tutku istiyordu ve ona o tutkuyu verdi diye. Bence de zaten Dalyan bir evlilik olsaydı o yine bir hapishaneye geçecekti. Ama Dalyan ona bir tutku verdi ve gitti. Ve o işte tamam karaciğeri gitti ama karaciğer ciğer yenilenir. E, o yaşadıklarıyla, o tutkulu yaşamla, yaşam ona kaldı. Yani kendi yaptı yani. Kendi seçti, kendi yaptı, kendi yaşadı. Bir deneyimi kendi elde etti. Başka bir şey eklemek isteyen var mı? O yüzden öyle bir aralık tutma ihtiyacı hissettik. Elimizden geldiği kadar ücretsiz atölye yapıyoruz. Geri kalan hepsi ücretsiz. Büyü dükkanı, bu, bu ve bunun gibi etkinlikler. Ee, Gamze Arslan'ın Kanayak kitabından bir öykü inceleyeceğiz yarın akşam. O da ücretsiz. Okuduysanız kitabı hala kayıt olabilirsiniz. E, Duygular Atölyesi keza ücretsiz. Bunların hepsi ücretsiz atölyeler.
O da mükemmel bir kitap, Kan Ayakta.
E, mükemmel ve çok <laughs> hemen Kanayak'la çıktı kenardan kitaplar, reklam alıyoruz şu anda.
Evet.
Evet.
Ee, böyle hepsine bekleriz. Ne zaman yolunu, yolumuz kesişirse biz hep buradayız. Ee, sevgilerle bekliyoruz yani hani gerçekten kapımız her zaman açık. Dinlenmek isteyene, konuşmak isteyene, anlatmak isteyene, susmak isteyene hiç fark etmez. Ay bu arada böyle hazır Damla reklam yerleştirme koymuşken kitabı oraya çok ve hazır kadın dayanışmasından da bahsetmişken dayanışmadan geçemeyeceğim çok çok sevdiğim bir konu var. E, Damla'nın Sandal'ı takip ediyor musunuz bilmiyorum ama Damla Erkekler Çiçektir diye bir proje yapıyor. E, bu proje başladığında Damla sahaftan aldığı bu işte erkek kadın erkek fotoğraflarındaki erkeklerin üzerine nakışlarla çiçekler yapıyordu. E, erkekler çiçektir buradan doğdu ve o kadar güzel ki. E, sonra bu evrildi. Aslında belki Damla'ya söz hakkı ver, hemen hızlıca bir veririm ama evrilip şu an e, bir podcast'e dönüştü. İkinci bölümünde de ben varım. Gördüğünüz gibi hiç susmuyorum. <laughs> Orada da çok yirmi dakika konuştum orada da. Sağ olsun ama Damla o kadar güzel sorular sordu ve o kadar güzel e, bir şeydi ki, süreydi ki benim için. Bir beş saat daha konuşsak konuşurum. Damla sen bir şeyler söylemek istersen kısaca sana da vereyim, sonra fotoğraflara falan geçelim.
Yo, ben sadece link paylaşayım. <chuckles> Dinlemek isteyen olursa <chuckles> öyle yapalım.
Paylaş.
Tamam.
Orada bizi, bizim çıkış hikayemizi de anlatıyoruz. Kadınların yazamama, e, yazılmasının engellenmesi süreçlerini de anlatıyoruz. Charlotte e, Perkins Gilman'ın Sarı Duvar Kağıdı'na, e, Didem Mada, Ayşegül Kocabıçak'a, aklınıza gelebilen herkese bir selam gönderiyoruz.
<chuckles>
E, Sarı Duvar Kağıdı'ndaki John'la adını Feriha koydum Emir arasında mükemmel bir ortak nokta buluyoruz.
<chuckles>
Ne ararsanız var. Spotify'da Erkekler...
Nergis Çiçeği'nin hikayesi de var. Evet.
Evet, Nergis'in hikayesi de var.
Nisa dinlemiş. <chuckles>
Öyle. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. E, yorumunuz başka var mı? Ben yine birinin araya girmiş miyim? Yorum varsa alalım, sonra fotoğraf çekelim.
Gamze Alan'ı, e, Gamze Hanım'ın Çerçi Alan kitabı da çok güzeldir. Hani onu da öneririm. Kanayak'la çok e, işbirliği içinde yazılmış bir kitap.
Hemen okuyalım.
Çok ince bir
Şey, Çağrı Bey, sizin de bir öneriniz vardı ya, onu da chat'e alalım mı?
efendim.
Kaybolmasın. Bazen şeyden, sesten kayboluyor.
Ben öneri, öneride bulunmamıştım ama şey Anna Ahmatova'ndan bahsetmiştim.
Gamze Arslan. Heh, evet. Onu mesela yazalım, kaybolmasın, chat'te dursun. Olur mu?
Olur, yazayım.
Herkes bakıp oradan alabilir. Biz bu arada şey de, Erkekler Çiçektir Podcast da orada. Bizim şeyleri de atmıştık. Okey. Chat'ten neydi o az önceki dediğiniz her şeyi net bir şekilde görebilirsiniz. Söz uçar, yazı kalır. E, söz de uçmuyor ama kayıt aldık yani. <laughs> Ama bizde kayıtlar. Sorarsanız söyleriz. Yabancı.
Soyadını yanlış yazmış olabilirim ama zaten Google düzeltir.
Tamam.
Ben bir tane de film önerisi yapabilir miyim?
Buyurun.
Evet, bu son dönemde Altın Portakal'da ödül aldı hatta. Hayaletler filmi.
Ee, Ar- Arzu Deniz Okyay'ın filmi.
Hı hı.
Belki görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Yani or, ya orta alt sınıfın Türkiye'deki kadın mücadelesi adına da çok güzel bir karşılaştırma da yapıyor açıkçası. Hani e, böyle çok ayırmak da doğru değil aslında ama orta üst sınıfla bu daha orta alt sınıfın sosyokültürel olarak nasıl aslında farklı şekillerde dayanıştığıyla alakalı. Kendi adına çok güzel bir bence Türkiye sineması adına da. Onu da yazabilirim chat'e.
Evet, çok seviniriz.
Ulaşabilir biri olursa.
Ee, süper. Çerçevalanı da not ettik. Mart etkinliğinde olacak olan Nakkaş'ın Sırrı. Mart'ın muhtemelen
Hanım yazdım, e, chat'e yazdım. Oradan takip edebilirsiniz.
Heh. Tamam canım, göreyim bakayım.
Evet.
Hayaletler. Aa, hayaletleri duydum.
Hayaletler filmi gerçekten Çağrı Bey muhteşem bir film. Ben izledim ve çok çok dediğiniz çok güzel bir film.
İzlediniz mi? Yani
Hayaletlerin ödül törenini izledim galiba. Ekibi şahaneydi ya.
çok, çok güzel bir film ya. Çok güzel. Ve ilk uzun metraj filmi ve gerçekten heyecanla bekliyorum yani Türkiye sineması adına.
Evet.
Müthişti yani.
Harika bir film gerçekten.
Fragmanlar çok güzel. <laughs>
O zaman hafta sonunu bütün kitaplarla ve filmlerle doldurduk.
Ee, ben bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Ee, bu kaydı biz daha sonra izleyebiliyor muyuz hani?
Ya bu kaydı niye aldık, ne yapacağız diye sorarsanız size bir cevap <laughs> veremiyoruz. Çünkü ne yapacağız biz de bilmiyoruz. Aslında şey istiyoruz, gönlümüzde yatan, şimdi mesela atıyorum biz bunları keşke paylaşsak örneğin YouTube'da ve biri Sinem Sal'ın kitabını okuduğunda atıyorum boş bir zamanında hepsini izleyemese bile bir okusa, çünkü burada bir sürü fikir çıkıyor ya. Ee, yani işte karakterlerle ilgili, olaylarla ilgili bir en azından zaman mekan uyumsuzluğu yaşamıştır, burada olamamıştır, birine ilham olur diye paylaşalım istiyoruz bir yandan. Bir yandan da
Aslında bize de, bizim için de çok güzel olur yani. Çünkü çok keyif aldığımız bir şey. Hani bizim için de bir hatırası kalır. Ee, Yani o anlamda da çok güzel.
Evet. Hem geriye dönüp böyle hani konuştuklarımızı görmek güzel olabilir.
Özellikle pazar günkü mesela.
Evet, konuştuklarımız, paylaşılanlar çok güzel olur yani.
Bugün böyle pazar günü.
Bu kitaplar, birbirimize verdiğimiz tavsiyeler bence çok güzel olur paylaşılsa.
Evet. Yani havaya uçup gitmesin, silinmesin. Çok doğru diyorsunuz.
aynen yani ama ne kadar silinmesi? Mesela biz bunu e, YouTube'da paylaşmak istiyoruz. Aslında biz bir YouTube'da bir arşiv oluşturmak istiyoruz. Çünkü çok sık e, şey yapıyoruz, atölye yapıyoruz. E, ama atölyelere işte hafta içi oluyor, işi oluyor, katılamayan oluyor, yetiştirememiş oluyor, kitabı kargoya takılmış oluyor vesaire. Mesela onu tam netleştiremedik. Yani YouTube'u açsak herkes rahat eder mi? Yoksa etmez mi? Ama paylaşmasak da bu sefer şey kalıyor. Yani illaki bir hani içeride kalıyor bilgi bu sefer. Nasıl yapacağız?
Evet, çok güzel şeyler de öneriyorsunuz onun içeriğine.
İşte hani bu kadar güzel bilgi varken yorumlardan gelen, şeyden gelen, sizden gelen, işte chatten gelen bunlar varken bunlar çok da e, ne bileyim mesela elli kişide kalmasın, belki on kişi izleyip aa diyecek bir şey olacak. Biz bir şey tetikleyeceğiz belki bilmeden. Ee,
Özellikle bunlar
Bu arada geri sayım çıktı. Kapanacak yine yayın.
geldi.
evet evet sekiz dakikası var. sekiz buçuk dakikası var, yetiştiririz.
Ya bir de başka mesela bu tarz platformlarda yer almak isteyen, şu anda bence burada olmak isteyip haberi olmayan birçok kişi var. Örnek veriyorum Çağrı'ya. Ben aradım söyledim, Çağrı böyle bir şey var. Bana diyor ki öğretmenim muhtemelen tek erkek ben olacağım. Sen çiçeğimiz olacaksın Çağrı. Ee, bu senin için çok güzel dedim. Ya da Kavtar aynı şekilde diğer öğrencim de. Yani ve birçok kişinin haberi olsa YouTube aracılığıyla belki daha çok paylaşılır, daha çok katılım sağlanabilir.
Hı. Hı hı.
Bence o anlamda da etkili olur.
Yani ben de, ben, biz de artık benzer bir yola gidiyoruz. Herhalde paylaşacağız. E, paylaşırız, şey yaparız. En azından bir hakikaten dediğiniz gibi burada olmayan şey de çok, yani mesela kitap e, kulübünün şeyi de e, yayılması da kitap severlerle oluyor. Yani biz böyle işte kitap hediye ettiğimiz bazı çekilişlerimiz oluyor. Onları da böyle biz özene bezene seçiyoruz. İşte ya işte çok hoşumuza giden bir şey oluyor ya da genelde bir yere destek versin istiyoruz. Son çekilişimiz hariç hepsi öyleydi. Sonuncusu hala devam ediyor pazartesiye kadar katılmak isterseniz. Ee, falan böyle onun dışında hep paylaşımla ilerliyor. Yani biri etkinliği görüyor, arkadaşını atıyor. Aa diyor ki bak sen bunu okumuştun, gel beraber katılalım. Ee, böyle devam ediyor. O yüzden şey de keyifli yani, hani ne bileyim sizde varsa arkadaşlarınız en azından mesela linki atarsınız. İşte aa bak böyle bir şey vardı, sen gelemedin ama okursan izle dersiniz. Ona imkan sağlar en azından. Er, Filiz Ergün, <laughs> Filiz Hanım, Charlotte Perkins'in Kadınlar Ülkesi de çok güzel demiş. Ya ben onu sıraya aldım. Okum, okumak istemiyorum. Şeyim böyle resmen diyorum ki hani bu acil durum kitabı saklarsınız ya, ben hiçbir şey okumasam bunu <laughs> okurum diye. Bitirmek istemiyorum. Böyle kenarda bir de kitap başucumda duruyor. Bayağıdır böyle direniyorum ama bir noktada okuyacağım herhalde. O zaman fotoğraf, şey, kitaplarla fotoğraf çekelim mi? Kim çekecek? Ailenin ekran görüntüsü alabiliyor musun? Kim alabilir acaba? Ekran görüntüsü.
Peki bu fotoğrafı bize ulaştırabilecek misiniz?
Ee, nasıl yapabiliriz? Mail atabiliriz.
Instagram. Ha, mail atabilirsiniz.
Mail.
Evet, çok güzel olur.
Bütün, bütün gelen fotoğraf, sizin de çektiğiniz bütün fotoğrafları bize mail atın bugün. Biz size yarın Drive dosyası oluşturalım. Bütün fotoğrafları birleştirelim, orada paylaşalım, olur mu?
Ben ekran görüntüsü alacağım. O yüzden alıyorum şimdi. Tamam, aldım ben.
Biz bir de telefonlarla falan çekelim. Bir dakika. Hiç teknolojiye ne kadar güveniyorum. Gören hiç yirmi beş yaşında der mi acaba? Şu kadar.
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Ben de almak istiyorum.
Hazır mıyız? üç, iki.
Bayağı çektim ben. Bakalım. İnşallah olmuştur. Tamam. E, siz de çektiklerinizi bize mail atarsanız e, mail adresimizi hemen yazalım. Biz onları Drive'da toplar ve size toplu mail olarak Drive linki atarız. Hemen attım. Yaşayan Kadınlar Y K at gmail nokta com. Bunu bulamazsanız bizim her yerde yazar mail adresimiz. Profilimizde falan da var. Ee, o zaman bugün ilk kez tanıştığımız herkese kocaman bir tanıştığımıza memnun olduk demek istiyorum. Biz üçümüz adına.
Aramıza hoş geldiniz.
Evet,
Çok güzeldi. Çok güzel bir üç buçuk saat sanırım oldu. Çok güzeldi. Dolu dolu.
Çok teşekkürler. Ee, yani daha sık, daha güzel ve daha özgür günlerde, daha özgür, daha eşit, daha mutlu, daha huzurlu, daha güçlü günlerde buluşmak dileğiyle diyelim bizim açımızdan.
Çok güzeldi. Hepinize teşekkür ediyorum ve Sinem Sal'ın yazdığı gibi sıradaki zılgıtlar geçmişimize gelsin hanımlar diyorum. <laughs> Ve hepinize de iyi geceler diliyorum. Çok güzeldi.
İyi geceler. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Güçlü kalın.
Teşekkür ederiz çok.
Ciğerler süper.
geceler.
Ciğerler.
Binnur Hanım, soyadınız çok güzel Binnur Hanım.
Teşekkür ederim.
İnşallah daima gülersiniz.
Ay, hepimiz inşallah.
<laughs> İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.